Yeni projelerimiz yakında başlayacak. Yolda hazırlıklar devam ediyor. Başta dizi projemiz var. Ona başlayacağız. Komedi projemiz var. Ona başlayacağız. Büyük bir ihtimal önümüzdeki hafta çalışmalara hızlanacak. Yakında başlayacak bu projelerimiz. Şimdiden desteklediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Şeref verdiniz yayınımıza. Bu arada.
Ben Yapım'dan daha yenilikçi şeyler bekliyorum. Hiç televizyonlarda, dizilerde hiçbir şekilde fantastik filmleri göremiyoruz. Fantastik, korku, bu tarz filmler yapsalar çok çok iyi olur diye düşünüyorum.
Bir izleyici olarak çok farklı şeyler izlemek isterim. Türkiye'de bu konuda çalışmalar yapılabilir. Ama aynı zamanda Türk kültürünü, adetini de es geçmemek lazım. Çünkü kültürümüz giderek kayboluyor. Bunlarla alakalı şeyler olsa gayet keyifle izlerim.
Farklı içerikler üretebilirler. Yani normal diğer içeriklere nazaran daha iyi içerikler üretebilirler. Komedi olabilir. Komedi tarzında filmler, kısa filmler, skeç tarzı ya da program tarzı şeyler yapabilirler. Aksiyonun üzerine durabilirler. İşte ne bileyim, aksiyon sahneleriyle ilgili bir içerik üretebilirler. Bu şekilde.
Belgesel gibi, kuruluşumuzun mesela Osman gibi, Ertuğrul gibi dizilerle vaktim oluyor. Onları seyrediyorum. Haberleri seyrediyorum. Fazla şey vaktim de olmuyor zaten. Yani en azından tarihimizi öğreniyoruz yani.
Daha çok polisiye gerilim, tarih, drama seviyorum. Yani bir içerikte de aradığım şeyler aslında komediden ziyade daha doyurucu dramalar oluyor.
Ben bir film ya dizi izlemek istiyorsam benim düşüncem gerçekleri yansıtması gerekiyor. Eğer yansıtmıyorsa bu benim pek dikkatimi çeken bir olay değildir.
Evet arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Şeref veririz yayınımıza. Firmamızın tanıtım filmini de size dinletmiş olduk. Takipte kalın arkadaşlar. Yakında gereken yapılacaktır. Projeler yolda. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça dostça kalın.